Merhaba arkadaşlar, ben Sadık Efe Öner. Pamukkale Üniversitesi Çardak Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere zaman rölelerini anlatmaya çalışacağım. Umarım yararlı olur. Zaman rölesi elektrik devrelerinde zamana dayalı kontrol elemanıdır. Avantajları otomasyon, enerji tasarrufu ve esnekliktir. Temel bileşenleri zaman ayarı, kontaklar ve bobindir. Kullanım alanları endüstri, bina otomasyonu, motor kontrol ve aydınlatmalarda kullanılır. Yani çoğu elektrik panosunda timerları görebilirsiniz. Gecikmeli açma zaman röleleri. Güç devresini belirlenen süre sonra aktif olur. Yani bizim belirlediğimiz sürede sisteme enerjilendirilir. Motoru yumuşak başlatma ve aydınlatma kontrolünde kullanılır. Zaman ve voltaj parametreleri ile dikkatle seçilmelidir. Kontak ve bobin bağlantıları önemlidir. Gecikmeli kapama zaman röleleri. Tanımı güç kesildikten sonra belirli süre çalışmaya devam eder. Örnek fan ve acı sistemler gibi. Zaman ayarı hassas olmalıdır. Doğru bağlantı ve koruma şarttır. Yıldız üçgen zaman röleleri. Motorları yumuşak çalıştırmak için kullanılır. Aşırı akım korumasını sağlar ve enerji tasarrufu yapar. Endüstriyel motorlar ve pompalarda kullanılır. Darbe zaman röleleri. Kısa darbe şekilli çıkış üretir. Sinyal üretimi ve sayaç işlemleri de kullanılır. Darbe süresi ve tekrarlama periyodu kontrol edilir. Çok fonksiyonlu zaman röleleri. Çeşitli zaman fonksiyonları gecikmeli açma, kapama, döngü, pulse gibidir. Programlaması ise esnek ayarla farklı uygulamalara uyumludur. Avantajları tek ürünle çok farklı görev görür. Zaman rölesi seçimi ve dikkat edilmesi gerekenler. Teknik özellikler akım, voltaj, zaman aralığına dikkat edilmelidir. Sıcaklık, nem, titreşim gibi şeylere de dikkat edilmelidir, ortam koşuluna. Uluslararası sertifikalar kontrol edilmelidir. Yani güvenilir yerlerden alın. Zaman rölelerinin uygulama alanları ve gelecek trendleri. Uygulama alanları endüstri, bina otomasyonu, enerji yönetimi. Bu tür yerlerde genellikle kullanılıyor. Yani dağıtım panolarında var, parklarda var sokak aydınlatmaları için. Gelecekte akıllı teknoloji ve IoT entegrasyonlarında kullanılacak diye tahmin ediyoruz. Verimlilik artışı ise daha hassas zamanlama ve enerji tasarrufudur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.